Güvenilir ve hızlı bir şekilde gaslamak istiyorsanız Birlik NoTax yirmi dokuzdan iki yüze kadar giden linkleriyle güvenilir bir şekilde gaslayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz portaldan girerek World'e ulaşabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Video başlamadan önce bu videonun yorumlarından seçtiğim iki kişiye ellişer V L vermek istiyorum. Çekilişe katılmak için tek yapmanız gerekenler kanala abone olduktan sonra bildirimleri açıp video like atıp yorumlara Grow I D ve World Name'inizi yazmanız yeterli. Eğer ki çekilişi kazanıp şartları yerine getirmediyseniz çekilişi kazanmamış varsayılacaksınız. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Selamlar dostlar. Dirto Growscan'in ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dostlar bu bölümde main world'ümüzü yapmayı düşünüyoruz. Ondan sonra zaman yeterse ufak bir mass işine girişiriz diye düşünüyorum. Güzel bir bölüm olacak. İkinci bölümde sağlam temeller atacağız diye düşünüyorum.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarına koyun. Bu nasıl duvar ya? Kılmış ya.
Bir dışında ufak yaptıklarımızdan bahsetmek gerekirse dostlar, burada bir tane vent koyduk. Sizlerden donate olarak gelmişti vent. Vent'i koyduk. Sonra iki tane donate box koydum. Bir tane mailbox koydum. Bir tane kamera koydum. Bayağı da bir donate gelmiş. Vermiş olduğunuz destekten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şunu da belirtmek istiyorum. Hani böyle çok yüksek mevlalar, D L'leri vesaire donate olarak kabul etmeyeceğim. O D L'leri çekiliş olarak videolarda dağıtırım. Fakat ufak mevlaları, hani işimize yarayacak itemları vesaire donate olarak kabul edeceğiz bu seride. Serinin akışını çok değiştirmeyecek şeyleri donate olarak kabul edeceğiz. Şimdi dostlar baktığımız zaman şöyle bir göstereyim. Ben burada taş C D sattım bayağı bir. dokuz V L'lik satmışız. Sağ olsun sizler de gelip almışsınız. Burada donate box'ları okuyalım öncelikle. Valtro selamünaleyküm deyip beş V L donate atmış. Aleykümselam Valtro, buradan çok teşekkür ediyorum. M seksen ikide yirmi V L donate atmış. Gene çok teşekkür ediyorum. Burada bir arkadaşımız staff atmış. Selam demiş. Staff bak. Staff tarzı böyle işimize yarayacak çok pahalı olmayan itemları kabul edebiliriz. Hem de bizim için de iyi olur. Bunlara boşuna para harcamayız. Teşekkür ederim. Petrak gelmiş bir tane. Kalsın, başarıların devamını beklerim diye. Teşekkür ederim. Burada boş bir yorum gelmiş.
Tenge ya göt ayağı diyorsun yani. Öyle de demiyorsun gerçi de.
O arkadaşa yine de teşekkür ederim. Buradan bütün her şeyi toplayalım. Ee, çok ateşlisin söndüreyim dedi. Eyvallah eyvallah. Burada traktör gelmiş. Pro V L'm yoktu kusura bakma diye. Sen kusura bakma hocam. Yani estağfurullah, teşekkür ederim. Traktör için yine işimize yarayacak çok güzel bir item. Yine bir tane Petrak daha gelmiş. Aynı yorum gelmiş. Kralsın, başarının devamını beklerim diye. Teşekkür ederim. Burada geçiyorum. Seviliyorsun diye dört dört dok gelmiş. Kuvosku'dan teşekkür ederim. Luktini'den devam ki diye bir V L gelmiş. Teşekkür ediyorum. Burada bir Pigeon gelmiş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama yine Luke'tan gelmiş. Teşekkür ederim. Burada bir tane de kamera gelmiş. Abi ismim Alperen. Abi ismin. ismim yazacaktı herhalde. Abi ismim Alperen devam ki. Teşekkür ederim Alperen. otuz bir tane small lock gelmiş hocam bak bu önemli bir donate. Bu harbiden önemli bir donate. Teşekkürler.
Hocam önemli. Eyvallah.
Nafer G T'den beş V L gelmiş. Sonrasında Nafer G T yetmemiş yirmi V L daha atmış. Teşekkür ediyorum Nafer'e. Nafer aynı zamanda benim tasarımcım. Kendisine buradan sevgilerimi gönderiyorum. Berkan'dan da beş V L gelmiş. Donate'leriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum dostlar. Dostlar şöyle hızlı bir şekilde bir önceki videonun çekiliş kazananlarını açıklamak istiyorum. Çekilişi başlat dedim. Bir önceki videodaki çekilişimizin kazananlarına bakıyoruz.
Hızlı bir şekilde gidelim. Volley altmış sekiz. Volley altmış sekiz doğru. Hızlı bir şekilde arkadaşın elli V L'sini verelim dostlar. Bu videoda da aynı şekilde iki kişi elli V L çekiliş var. Katılmayı unutmayın. Bu arkadaşın elli V L'sini verdik. Diğer arkadaş neymiş? M L U H T. Hızlı bir şekilde bakalım. Grow I D'si neymiş? Phoenix yedi yüz otuz iki. Phoenix yedi yüz otuz iki doğru. Donate Box da var. Dediğim gibi bu videoda da iki kişiye elli V L çekiliş var. Katılmayı unutmayın. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Donate'lerle beraber şu anda bir D L yetmiş V L'miz oldu. Dostlar bu bölümde dediğim gibi main world yapacağız. Sonrasında zamanımız yeterse meslerin temelini atmaya çalışacağım. Çünkü şu anda saate bakıyorum. Şu anda saat iki. Ben bu videoyu akşam altıya kadar yetiştirebilmem lazım. Ufaktan başlayalım. Tuğra'ya gönderdik beş V L'lik plat seed alacak. Şöyle bir düşünelim World'ü neyden yapalım diye. World'ü hangi bloktan yapsak diye bir düşüneyim. Dostlar hem fiyatı ucuz olduğu için hem de güzel bir görünüme sahip olduğu için World'ü Super Create Box'lardan yapmayı düşünüyorum. Bundan dolayı bunu C D'den satın alıp ekeceğim. Bize platformda lazım olacağı için şöyle seksen perdeden yüz altmış tane platform C D alıyorum. seksen üç C M'den şöyle bir tane Punch Hammer, bir tane Firehouse, bir tane de Dormover alıyorum. on V L'de yaklaşık kırk tane display box alıyorum. Burada raid beşimi atıyorum, çıkıyorum. Bu sırada ektiğimiz seedler tekrardan büyümüş. Hızlı bir şekilde bunları toplayalım.
Evet dostlar, World'ümüzü bitirdik. Şöyle lanımı artık açabiliriz World'ü. Yani şu anda benim elimde yaklaşık bir kırk beş dakikalık ham kayıt var. Ama bunun editlemesiyle beraber vesaire ne kadar olur bilmiyorum. Tahminim şu anda bir on dakika falan olmuştur video. Ee, güzel bir şekilde main World'ümüzü yaptık. Burayı da hani ufak bir lobby niyetine kullanırım diye düşünüyorum. Şeylerle süslerim ederim. Buraya donate box falan koyarım. Yani şu an için bizi ilk etapta götürecek bir world yaptık. Hani bilmiyorum seri sonuna kadar bu world'le mi devam ederiz ama bizi bayağı bir süre götürecek bir world. Burada sizin yardım etmeniz için işte kırma break alanı vesaire yaptım. Sonrasında üst taraf zaten full plat yaptım. Fosil için ufak bir yere kayalar koyacağım. Burada storage alanları yaptım vesaire. Fosil için direkt bunları buraya mı koysam? Yolu kapattı bir tık ya. Bu, ben burayı sevmedim. Yani world'ü yaparken de bir D L'nin altına düşmemeye çalıştım. Yaklaşık sanırsam bir elli beş altmış V L civarı harcadık World'e. Burada da işte ufak bir vent alanı yaptım. Hatta bir tane ben de şöyle girişe koyayım güzel bir yere. Ee, nereye koysam? Buraya koyayım. Buraya da tabelaları koyarım vesaire. Kamerayı nereye koyalım? Kamerayı da şuraya koyayım. Yani çok fazla bütçe harcamadan güzel tatlı bir world yapmaya çalıştım. Sizler de önerilerinizi, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. İşte şunu değiştirsen daha iyi olur ya da şunu eklesen daha iyi olur gibi. Yani bir de bu bölümü bitirmeden yapacağımız mass için seedleri alırız. Ee, ufak bir mass temelini atarız. Sonraki bölümlerde artık gerçekten amacımıza odaklanabiliriz. En hızlı şekilde Growscan'i almaya çalışacağız. İlk mass olarak dostlar Global Block Mass'ini düşünüyorum. İsterseniz şimdi ben bir ufak seedlerin fiyatına göz atayım. Geri geleceğim. Dostlar şöyle öncelikle Cutway blok yapacağımızdan dolayı Cutway blok malzemelerini alalım. Bir iki yüz tane de bundan alıyorum. Sonrasında bize Red Block Seed lazım olacak. Bundan da bir yüz kırk tane alalım. Şöyle hesaplı kitaplı ilerlemek istiyorum. Hemen harcadığımız miktara bir bakalım. Şu an on iki V L harcamışız ama ben harcamaya devam edeceğim. yüz kırk tane tekrardan Red Block alıyorum. iki yüz tane Western Building aldım. iki yüz tane bundan aldım. Hızlı bir şekilde zaten ben bunu döngü halinde alacağım. Size kese kese gösteririm. Dostlar Blue Block Seed almamız lazım. Her ne kadar çok pahalı olsa da ihtiyaç. Bir tur daha alalım. Zaten yirmi dokuz tane kalmış. Blue Block Seed almaya devam ediyoruz. Biraz fazla Red Block Seed almışım ama hani çok fazla da almamış olabilirim. Zaten önemli olan bunların ham maddesini birleştirmek. Ee, bu ikisini birleştirince Purple Block yapacağız. Purple Block Seed'ini kırıp da Glass Block Seed ile birleştireceğiz. O ikisini birleştirince Neon Seed'imiz olacak. O Neon Seed ile Cutway Block Seed'ini birleştirince de amacımıza zaten ulaşmış olacağız.
Ebenin amı.
Dostlar şu anda mass'imiz için temel malzemelerin hepsini aldık. Burada bu iki seed'i birleştirip Cutway Block elde edeceğiz. Bu iki seed'i birleştirip Purple Block elde edeceğiz. Her iki bloğu da kıracağız. Purple Block Seed ile Glass Block Seed'ini birleştireceğiz. Neon Seed elde edeceğiz. Neon Seed ile de buradan elde ettiğimiz Cutway Block Seed'lerini birleştirip Glowing Block Seed yapacağız. Ben şimdi bunları video dışında ekeceğim dostlar. Çünkü şu anda videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Bir sonraki bölümde de bunları toplar kırar mesimize başlamış oluruz. Bu bölümde World'ümüzü yaptık. Güzel bir şekilde temellerimizi attık. Güzel bir şekilde mesimizin temelini attık. Harcadığımız V L miktarı da şu an doksan sekiz. Mes için ayırdığımız on sekiz V L de üstümüzde var. Bu on sekiz V L ile de Purple Block Seed ile birleştirmek için Glass Block Seed'i satın alacağım. Ne kadar çıkacağına bağlı seed'in. Ona göre satın alacağım. Dediğim gibi bir sonraki videoda asıl mes işlerine girişmeye başlarız. World'ümüzün ismini hatırlatmak gerekirse W on S Dirto. Buraya gelip bana yardımcı olabilirsiniz veya video çıkma şansı yakalayabilirsiniz. Ayrıca videodaki çekilişe de katılmayı unutmayın. Discord üzerimizden de hali hazırda devam eden bir çekiliş var. Discord linkimiz de açıklamalarda mevcut. Onun haricinde dostlar, buraya kadar izlediyseniz video like atıp kanala abone olmayı, güzel yorumlarınızı da iletmeyi unutmayın. Bu bölümlük bizden bu kadar. Umarım sizler için keyifli bir bölüm olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.